Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Bahadır Geniş, Radyo Ki Güne Bakış programında stres yönetimine ilişkin soruları yanıtladı. Doktor Öğretim Üyesi Bahadır Geniş, stresin tanımını Radyo Ki dinleyicilerine aktardı.
Yaşamış olduğumuz olaylara ya da işte ruhsal durumlara karşı vücudumuzun vermiş olduğu aslında bir uyum belirtisi. Buna bir tepki demenin de çok böyle e, belki negatif bir anlaşılacak tarafı da vardır. Vücudumuz uyum göstermeye çalışıyor. Yeni bir yaşamsal olaya, yeni bir düşünceye, yeni bir duyguya uyum sağlama sürecinde bir uyum zamanı, bir uyum dönemi olarak değerlendirmek stresi bu anlamda bence daha kolay ve e, kabul edilebilir bir şey yapabilir.
İyi stresin hayatımızda olması gerektiğini söyleyen doktor öğretim üyesi Bahadır Geniş, iyi stresi bir örnekle açıkladı.
İyi stres nedir dediğimiz zaman, örnek veriyorum şu an canlı yayındayız. İşte endişemiz olabilir, kaygımız olabilir. E, acaba iyi gidecek mi, eksik bir şeyler olacak mı, yolunda gidecek mi? E, burada bir stres yaşıyoruz. Bu bizim için bizim yayında daha canlı konuşmamızı, daha dikkatli olmamızı, soruları daha iyi anlamamızı ya da kendimizi daha iyi ifade etmemiz aşamasında dikkatli olmamızı sağlıyorsa bu bir iyi stres.
Kötü stresle başa çıkmanın yollarından bahseden doktor öğretim üyesi Bahadır Geniş, düşüncelerimiz üzerine odaklanmadan sadece davranışlarımızla bu durumdan çıkmamızın mümkün olabileceğini söyledi.
Sadece davranışlarımızı değiştirerek stresimizi yönetebilir miyiz? Yapılan çalışmalar bunun mümkün olduğunu söylüyor. Yani dışarıdan birisi bir sizin kafanıza cihaz bağlıyor, yalancı gülümseme dediğimiz bir durumu ortaya çıkartıyor. İşte bir tuşa basılıyor ve yanaklarımız kenardan yukarıya doğru çekiliyor. Tebessüm ifadesi oluşuyor ve bu durumun insandaki stres hormonunu azalttığı gösterilmiş. Bu şu açıdan bizim için kıymetli. Yani biz davranışlarımızı ya da bedenimizi değiştirdiğimiz zaman stresimizin de azaldığını ya da tam tersine de artabildiğini de görebiliyoruz.
Son olarak dijital strese değinen doktor öğretim üyesi Bahadır Geniş, dijital ortamın insan bedeninde yarattığı strese değindi.
Bu yüzde yüz bir stres türü olarak değerlendirilir. Şu aşamada bizim için özellikle sosyal medya kullanımı, özellikle Instagram kullanımı bizim ülkemizin çok ciddi bir ruh sağlığı tehdidi. Telefonun yaymış olduğu bir mavi ışık var ve bu mavi ışık melatonin dediğimiz hormonun salınmasını engelliyor. O zaman şöyle oluyor. Bir, uykum açılıyor. İki, uykum kalitesizleşmeye başlıyor. E, böyle olunca benim uyku sağlığım bozulmaya başlıyor. Uykum bozulunca bedensel anlamda bu bir stres. Yani sabah dinç uyanmamışsın, yorgun kalkmışsın. E, yaşamış olduğun her türlü problemi yönetme kısmında daha da zorlanmaya başlıyorsun.